Herkese selam arkadaşlar. Bugün size bu videoda Instagram takipçi nasıl satın alabilirsiniz onu göstereceğim. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken herhangi bir tarayıcıyı açmak. Herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz. Açtıktan sonra URL kısmına kinsei.com.tr yazıp giriş yapmak. Yaptıktan sonra da böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi istediğiniz servisleri seçebilirsiniz. Nasıl seçiyoruz? Burada Instagram yapacaksanız Instagram'a tıklayabilirsiniz ya da buradan gelip yapabilirsiniz. Instagram'a tıklıyoruz. Sonra buradan takipçi paketini seçiyoruz. Ya ben bugün mesela Türk takipçi de atabilirsiniz. Ama ben karışık takipçi atacağım. Geliyorsunuz, istediğiniz servisi seçiyorsunuz. 1000 takipçi 80 lirayı seçiyorum. Buraya profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. Profiliniz gizli olmamalı. İsminiz, soy isminiz, telefon numaranız, işte mailiniz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar, buradan online ödeme mi, yani kredi kartıyla mı ödemek istiyorsunuz, yani banka kartı, kredi kartı mı yoksa havaleyle mi seçiyorsunuz ve ödemeye geç diyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra da arkadaşlar, yani buraya gelip burayı doldurduktan sonra ödemeyi yapıyorsunuz. Zaten PTR'nin şeyi güvenilir. Takipçileriniz geliyor. Sizler de bu şekilde Instagram'da takipçi satın alabilirsiniz.